2021'de korkunç bir yıl olmuş o. Sol kulağında %30 işitme kaybı, yüz felci.
Duyma kaybı. Yüz felci, köpek kapması bir elimi. Rottweiler.
İki ama farklı olaylar mı?
Ya tabii ki aynı anda olmuyor hepsi abi.
Nedeni o değil. Ha, tamam.
Bir sene içinde oluyor hepsi.
Hepsi bir sene içinde oluyor.
Evet.
Yahu yüz felci, sol kulağında %30 kayıp duruyor.
Abi yüz felci.
Hala öyle mi yok?
Yok, iyileşti.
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 Ne oldu ya?
Bunun sebebi tam bilinmiyor abi.
2000
O, yani eğer kulağa soruyorsan.
Hepsi hay bu 2021'in hali nedir yani böyle?
Bir garipti o yıl. Gerçekten ben de anlamadım.
7 yılın darlığı bir seferde gelmiş yani.
Evet. Bir anda her şey oldu hayatımda.
Neyi yanlış yapmıştın o sene? Öyle bir şey düşündün mü?
Hiç düşünmedim abi.
Na,
Ama güçlendirdi mi diye bakarsan evet.
tabii canım.
Bakış açımı falan çok değiştirdi gerçekten.
Oradan da çıktım diye.
Yani anlatayım abi şöyle duyma kaybı çınlamayla başladı, devam etti. Sonra doktora gittim, dedi ki duyma kaybım var. Allah Allah falan. Sonra odyolojiye girdik. Evet, duyma kaybım varmış. Onu da orada öğrendim. Sonra hani bu ilaç tedavisi geçti. Yüz felci hikayesi de bir Bodrum esintisi demek zorundayım. Çünkü Bodrum'da baya normal otururken balkonda önce boyun ağrısıyla başlayıp 2 gün sonra da kapanması komple.
Allah.
Çok bana göre komikti. Anneme sorsa <laughs> hiç değildi ama çünkü aynı ailemleydim tatilde. İşte amcam, annem, ben, abim yoktu. Boynum ağrıyor dedim. Ay, bu bir normal bir boyun ağrısı zannettik. Sonra dilim uyuştu. Dedim bir sorun olabilir mi? Nörolog arkadaşımızı aradık hemen.
Nörolog.
Dedi ki yani olabilir. Olabilir dedi, yüz felci bu arada. Hani ve ben oyuncuyum abi yani.
Ama doktorların serinliği meşhurdur.
Evet hani olabilir, şaşırma falan dedi.
Yani ölmediysen çözerler.
Dedim tamam.
Peki ne yapalım?
Tomografiye git dedi.
Hı,
Okey gittim. Bir şey çıkmadı. Hani bir kanser, bir tümör bir şey.
hı.
Sabah kalktım, yok sağ taraf. Burası komple.
Düşmüş.
Gözüm açılmış ama hareket yok. Hani sadece sol taraf var gibi böyle. Hani sağ taraf hiç oynatamıyorum. Gözümü manuel kapatıyordum. O derece.
Ya neler oluyor?
<laughs> Bunun şunu da anlatayım o hikayede. Burak Deniz arkadaşım işte. Önceki gün WhatsApp'tan konuşmuşuz. Bir iş var ya, seni önerebilir miyim demiş. Beni önermiş. <laughs> Ben ertesi gün yüz felci oluyorum. Tabii ki işe gidemiyorum falan hikayesi. Oradan da Burak'a dedim ki ben yüz felci oldum kusura bakma <laughs> falan diye. Ama ilk aklıma gelen şey şuydu abi.
<laughs> Şoka girmişlerdir.
Yüz felci olduğumda. Dedim ki devam ederse kamera arkasında nereden başlayabilirim?
Demek ki soru.
Evet.
Umut şey bitmez, devam.
Hani meslek hayatım devam eder.
Yürürüm ben.
Dedim bir maske yaptırdım güzel. Hani siyah, enteresan, yine cool bir şey olsun.
Evet.
Yüz felciyim arkadaşım. Böyle geziyorum. Yani kamera arkasında da az buçuk bir şey biliyorum. Bir ikinci, birinci, ikinci asistan başlarım herhalde diye düşünüyorum. Oradan yoluma bakarım diye.
Hemen birinci asistan başlayamazdın da ikinci asistan.
İkinci asistan başlardım ya, sevdiğim bir şey yani.
Başlarsın.
Merakım var.
Peki nasıl çözüldü? Tedaviyle mi?
Tabii 6 aylık bir tedavi. Kortizol tedavisi ve elektron tedavisi.
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.
Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür
Devam şeyinde çok
ederim. <laughs> Devam şimdi.
öyle bir geçer <laughs> zamanki dizisinden teklif gelmiş. Osman karakterinin yaşça büyük halini oynaman için.
Evet abi. Evet.
Yok teşekkür ederim ya da bir şekilde kibarca şey yapmışsın.
Anlatayım mı hikayeyi, ister misin?
Neden? İşi çok isteriz yani.
Şöyle yine babama bağlayacağız ama.
Biliyorum.
Şimdi ben Büyükçekmece'de oturuyorum ve işte auditionlar, deneme çekimleri hep bu tarafta oluyor.
Tabii.
Ben de tabii öyle hani arabaya bineyim, benzini koyayım, gideyim diye bir şey yok ve arkadaşlarımız da 3 kişi benzin atıp oradan buraya 50 kilometre yol git gel 100 kilometre.
Hı hı.
Şimdi öyle bir benzin koyulması lazım ve oraya gidilmesi lazım. Bu bir mesele tabii bizim için.
Tabii.
Bir gün ben böyle hatırlıyorum konuyu ama yine hani dediğim gibi yanlışlıklar olabilir. Arabada gidiyoruz. Bir ya yönetmen görüşmesi ya bir callback terimi Türkçe'de nedir abi?
Evet.
Son kez görüşelim gibi bir şey.
Evet. Bir son bağlama toplantısı.
Evet.
Ne diyelim?
Öyle bir toplantı vardı Nişantaşı'nda. Ben de bizim çocuklara söyledim. Dedim hani atlayalım gidelim.
Gidelim.
Siz beni beklersiniz kapıda falan. Tamam dediler onlar da sağ olsunlar. Sonra giderken hissi kalbe oku dedim ki ben gitmeyeceğim. Ama bak abi dediğim gibi bu öyle bir geçer zaman kiye mi denk geliyor orayı hatırlamıyorum. Ama anlatacağım hikaye bence bundan daha önemli.
Tamam.
Dedim ki gitmeyeceğim. Niye ya falan. Yok dedim gitmek istemiyorum. O zamanlarda amcamın ofisi Nişantaşı'nda. İşte abim de Büyükçekmece'de oturuyor. Amcamı aradım. Ne yapıyorsun? Abinle buradayız dedim. İyi dedim ben de geliyorum. Dedim ki beni amcama bırakır mısın? Ondan sonra biz enteresan bir şekilde 3 kişi Nişantaşı'nda buluştuk. Aynı ofiste.
Amcan, kardeşim mesela.
Evet. Sonra bir telefon geldi işte. O telefon. Babanın kalbi durdu diye. Biz tabii anlamadık olayı. O an şokuyla. Bindik arabaya gidiyoruz. Ben o zamanlarda hiç yani hala mesela o duyguyu çok iyi biliyorum. Hiçbir şey anlamama duygusunu. Hiçbir şey bilmeden ve hiçbir şey anlamadan yol gittik. 50 kilometre.
Anlam verememe gibi bir şey değil mi? Mi? Öyle mi?
Bir anlam yüklememe abi. Yani babanın kalbi durdu lafı çok naif bir laf bu arada.
Yüklememe.
Baban öldü denmiyor sana. Ya da babanı kaybettik denmiyor. Babanın kalbi durdu deniyor. Şimdi normalde Birine söylediğin zaman da afallayacak bir cümle bu.
Evet.
Biz öyle bir 50 kilometre yol gittik hiç konuşmadan. Sonra hastaneye girdim. Kapıyı açtım. Herkes ağlıyor. Kapattım kapıyı. Aşağı indim. Banka oturdum. Çok çok iyi hatırlıyorum onu. Sonra <laughs> uzun bir boşluk var abi herhalde. Bir 3 sene falan. <laughs> Yani ben de en azından.
Öyle mi?
<laughs> Hani tabii ki işe başladım falan öyle şeyler oldu ama.
Bir tür yas süreci gibi mi?
Evet tabii.
Öyle mi baş edebildin? Çünkü herkesin bir baş etme biçimi var ölümle.
Galiba meslek sayesinde baş edebildim.
Tahammül edebildim diyorsun.
Evet. Ve şans <laughs> yani şans da bu nasıl bir şans denir buna bilmiyorum ama işte Kayıp Şehir'de bir 10, 10, 12 bölüm geçtikten sonra Karagül'e geçtik.
Hı hı.
Karagül'de de ilk bölüm babam öldü. Yani öyle <laughs> dedim ki abi bunun vardır bir bildiği.
Drama da üstüne geldikçe gelmiş.
<laughs> Yardım ediyor herhalde falan.
Yani evet. Bu yardım mı yoksa bir üstüne gelme şekli mi? Belki de yardım diyorsun sen.
Bence yardım yani. Evet.
Rehabilitasyondu belki, öyle mi?
Yani,
Evet. Peki madem buraya kadar girdik, bir aile, kendine ait bir aile kurmak istiyor musun ileride?
tabii ki herkes gibi.
Herkes öyle mi düşünür? Öyle düşünmeyenler var.
Benim çevremdeki herkes en azından yani.
Neredeki?
Benim çevremdeki herkes en azından.
Senin çevrendeki. Evet. Yani evliliğe pozitif bakıyorsun.
Evet, aile kurmaya, evliliğe pozitif.
Aile kurmaya, çocuk sahibi olmaya.
Bir gün isterim.
Evet, güzel. Baba olmak gibi bir arzun var yani.
E tabii.
Güzel. Umudunu, inancını her koşulda korur musun? Bu karakter, evet.
Koru.
Bunu biraz aç bize. Yenilmeyen birisi misin sen?
Estağfurullah öyle demeyeyim. Vazgeçmeyen diyeyim.
Tamam, ona yenilmez denir zaten. Yani bak şöyle, kaybederim ama yenilmem desem olur mu?
Yenilmez çok iddialı geldi bana bir anda kelime olarak. Olabilir. Evet olur.
Kalkarım çünkü yerimden.
Evet.
Sen de öyle birisi misin?
Kalkarım.
Seni düşüren, her şeyden vazgeçmeye doğru sürükleyen bir şey olmuyor mu hayatta?
Nereye ulaşmak istediğime bağlı.
Hı.
Yani yolumun nasıl bir yol olduğuna bağlı.
Evet, her soruyu bir başka soruyla karşılaman
Ama doğru değil midir? Yani
yanlış olduğu iddia edilemez diyeyim.
bu da bir soru mesela. <laughs>
Yani iyi bildiğim bir şey soracağım sana. Şöhret nedir? Bir meziyet mi yoksa geçici bir şey mi? Herkes Andy Warhol'un dediği gibi bir gün 15 dakika 15 saniyede olsa meşhur olacak mı? Nedir bu şöhret konusu?
Yani o an yaptığın şeye diyeyim. Hani çünkü şeye insanların belli bir süre ilgi duyması.
Tırnak içinde şey. Evet. Hmm.
Ama
Onun öznesi olarak sana da dolayısıyla ilgi duyması.
tabii neyse o yaptığın şey.
Seni ünlendiren şey. Bu çok şey de o.
Tam sana yönelik bir beğeni mi yoksa yaptığın şeyle ilgili bir şey mi?
Nasıl yani?
Seni tanımıyorlar ya.
E tabii.
Şimdi tanıyorlar mesela şu anda. Seni çok seven, Kızıl Goncalar'da çok seyreden, beğenen birçok insan.
Evet.
Şimdi gerçekten senin Cüneyt Efendi falan değil, Mert Yazıcıoğlu olduğunu ve özel birisi olduğunu şimdi görüyorlar.
Evet.
Öyle bir şey mi?
Şöyle kendi hayatımdan bunu örneklendirecek olursam abi, bunu Karagül zamanında da Baran diye sesleniyorlardı.
Evet, tabii.
Ve o dönem geçti tabii ki.
<laughs> Neyse ki.
12 sene önce.
<laughs> Neyse ki geçiyor bunlar.
Sonra Aşk 101'de işte Sinan diye seslenmeye başladılar.
Hmm.
Bana Mert diye seslenen çok az kişi vardı yani hayatım boyunca.
Bazen büyük yapışıyor. Bana 15 senedir İskender Baba diye bağırıyorlar arkamdan.
Evet.
Neyse ki arkasından Bayram ve şu
Tabii ki abi.
Apo geldi sonra. Şöhret senin hayatını nasıl etkiledi? Göz önünde olmanın zor ve iyi yanları var mı? Var da yani kötü yanları var mı diye sorayım. İyi yanları var galiba. Bir sıcaklık oluyor, bir şey oluyor.
Evet. Bir yere gittiğinde daha ilgileniyor insanlar. <laughs> Hoş, hoş yanı o.
Bir hızlı bir kabul oluşuyor değil mi?
Evet.
Evet, doğru. Zor yanları var mı?
Var tabii.
Göz önünde olmak çoğu zaman kolay değil. Herkesin başına gelen bir şey senin başına geldiği zaman kıyamet kopuyor.
Evet. Ya 10 oluyor. Evet. Birken 10 oluyor.
Bir kenon oluyor.
Doğru.
Evet. Aman aman ayağın sürçmeye görsün.
Evet.
Dilin sürçmeye görsün.
Dilin sürçmeye görürsün.
Kıyamet kopar.
Niye oraya baktın?
Yaptığın her şey unutulur. O en son yaptığın şey hatırlanır. Peki çok yakışıklı bir genç insansın.
Estağfurullah.
Yakışıklı bir erkeksin. Bunun avantajları, dezavantajları var mı? Bu yakışıklılık işe yarıyor mu? Yarayan bir şey mi? Ben olmadığım için tam bilmiyorum.
Estağfurullah.
Bunu sen anlat bize.
Şey yakışıklı bir adamsın.
Sağ ol, sağ ol. <laughs> Sen seninkinden bahset.
Hayır.
<laughs>
Evet yani şimdi ya ben lisede falan hiç kendimi öyle hatırlamıyorum yani. O yüzden böyle bir
Oğlum lisede kimse yakışıklı falan değildir.
hayır üniversitede değildim bence. Bence değildim yani o.
Öyle mi? Nasıl, sonra nasıl böyle oldu? Bir sabah mı uyandın?
Sonra bir his geldi falan. <laughs> Sonra baktım ayna dedim.
<laughs> Tevazu harika bir şey ama sen biliyorsun işte çok beğenilen bir oyuncusun. Bunun bir oyunculukta diyeyim tamam. Yani biraz daha istersen sıkıştırayım daha rahat.
Evet. Evet abi. Sıksak daha rahat.
Oyunculukta işe yarayan bir şey mi?
Bence yarıyordur.
Yarıyordur değil mi? Yaramaz mı kardeşim?
Estetik bir şey tabii.
Evet.
İşimiz o. Estetikle işimiz o.
Hiç yakışıklı olmayan karakterleri oynayamayacaksın. Ne diyorsun? Onların hepsini biz oynayacağız. Ötekiler.
Oynayabilirim bu arada. İstesem çirkinleşebiliyorum.
Doğru. O da var değil mi? Artık makyaj var falan. Peki yakışıklılık konusu böyle. Vefa? Bozo olan değil ama.
Evet. Ya da bir ilçe ismi.
Nedir vefa?
Aklıma çok şaka geliyor abi bu konu.
Yap, ne istiyorsan söyle şekerim. Ama vefayı soracağım illaki.
Vefa deyince ne geliyor aklıma? Galiba anne oğul ilişkisi geliyor.
Gibi olan şeyler.
Evet. Evet. Onu tam adlandıramadım.
Ha, bir sembiyotik ilişki gibi kopmayan bir şey.
Evet.
Tükenmeyen, aşınmayan, kaybolmayan, buharlaşmayan bir şey midir?
Evet.
Ona vefa diyoruz öyleyse.
Vefa borcu diye bir şey var ya.
Var. O ne?
İşte ben de tam seninle onu konuşmak istiyordum.
Hı.
Sence vefa borcu ne senin için? Bunu bir açmak adına sohbet yaratmak.
Vefa bu. İşte belki o anneye duyulan soruları ben sorarım gerçi ama sana bir kıyak olsun diye cevap vermiş.
Farkındayım abi. Güzel. Aktı gibi bence doğalında oldu.
<laughs> Gibi. Tamam tamam. Peki biraz gidelim. İşte kopmak istememek, kıyamamak, ondan uzaklaşmamak. Yani karşısı için yaptığın bir şey, kendin için değil.
Vefa borcunu ödemek diye bir şey de var.
Ödenmez ki.
E işte.
Ödenebilir bir borç değildir. Onun için sürekli bir şeydir.
Evet. O zaman benim tabirim doğru oluyor aslında.
Tabii tabii ben katılıyorum söylediklerine. Ama her insan vefalı olmuyor. Neden?
Belki yaratılış, belki çevre faktörleri.
Empatinin de bu işte payı olabilir mi? Empati kuramayanlar vefalı olmazlar belki de.
Şimdi çok yargılayıcı bir cümle oldu ama bilmiyorum.
Oldu. Onun için ben zaten bir gülümseme geldi sonra bana. Bir gülme geldi.
<laughs> Çok
<laughs> O söyledikten sonra vefa ile sen şimdi empatiyi niye buluşturdun diye.
yani tabii ki bakış açımıza göre olabilir.
Olabilir.
Tabii karşı tarafı anlamak, onun yerine kendini koymak, senin cümlenden yola çıkarak söylüyorum. Seni daha fazla vefalı yapar mı? Yoksa vefalı doğuluyor mu? Öğreniliyor mu?
Hmm, bunları konuşmak lazım.
Bunları da konuşmak lazım.
Vefa adlı programımızda konuşuruz bunu.
Evet.